Uyandır bizi Rabbim. Kendimizden memnun olup derinlemesine uykuya dalarsak. Uyandır bizi Rabbim. Sahip olduklarımızın bolluğuyla sana muhtaçlığımızı unutursak. Uyandır bizi Rabbim. Gördüklerimize bir rüya neşesiyle kanıp rüyaya dalarsak. Uyandır bizi Rabbim. Varlığımızdan emin olup beka aramaktan vazgeçer, kendimizi bu dünyaya razı edersek. Uyandır bizi Rabbim, uyandır bizi. Gönlümüzü kapatıp bütün göz kapaklarının arkasında uykuya dalarsak, seni unutursak, seni unuttuğumuzu unutursak. Uyandır bizi Rabbim, uyandır. Ey sevgili, ey vedud, ey seven, ey sevilen, ey sevdiren! Arzumuzu dudağımıza değdirip söz eyledik. Sözümüzü senin sevgine katıp dua eyledik. Duamızı senin katına gönderiyoruz. Kabul eyle bizi. Kabul eyle. Senin kulların şu dönemde töhmet altındalar. Kanadı kırık bir şekilde uçmaya çalışıyorlar. Ey Rabbim, sen dinine yönelenleri koru. Onları sensiz, onları yardımsız bırakma Allah'ım. Ya Rab, sen beni kendine dost seçinceye kadar yaşat ve aşkınla yandığım bir anda canımı al ki ölüm sana olan aşkımı.